Selamünaleyküm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz civcivlerimiz bir aylık oldular. Civcivlerimizin tamamı melez tavuklarımızdan oluşan civcivler, köy tavuğu civcivleri. İnşallah büyüdükleri zaman bunlar köy tavuğu olarak kümesimizde yer alacaklar. Anaç tavuklarımızın tamamını elden çıkarmak istiyoruz arkadaşlar. Bu yıl hedefimiz bu. Çünkü karma karışık tavuk bakıyoruz. beş yaşında tavuğumuz da var içlerinde, bir yaşında tavuğumuz da. Bunu engellemek için bundan böyle komple kümesimizi boşaltıp yeni tavuklarla devam edeceğiz. Aynı yılın tavukları olacak. Çünkü dediğim gibi kümesimizde beş yıllık tavuk da var. dört yıllık, üç yıllık, iki yıllık, bir yıllık. Karma karışık oldu kümesimiz. Bunun önüne geçmek için de böyle bir adım atacağız arkadaşlar. Melez tavuklarımızdan çıkan civcivleri görüyorsunuz. Renkleri farklı olmaya başladı. Siyah horozumuzun civcivleri de var burada arkadaşlar. İnşallah kümesimiz daha da güzelleşecek köy tavuklarımız. Hedefimiz bu. İstediğimiz renkler oluşmaya başladı arkadaşlar. İnşallah zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe daha da güzelleşecekler. Tamamen melez tavuklardan oluşan, çaprazlamalardan oluşan civcivler, köy tavuğu civcivler oluyorlar. İyi günler arkadaşlar.